Minecraft'ın yeni bölümünden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben ErtugrulCin. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da Portal Gun moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Portal Gun modunun yeni sürümü ve yeni versiyonu diyelim kısacası. Modun indirme linkini açıklama kısmındaki Discord sunucusundan bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen kısa bir şey söylemek istiyorum. Linkleri neden Discord sunucusundan verdiğim hakkında kısa bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Bana diyorsunuz ki abi Mediafire'dan ver veya link geçme sitelerinden verme falan filan diyorsunuz. Fakat modun yapımcısı ben olmadığım için arkadaşlar bunu size Mediafire'dan veya herhangi bir link geçme sitesinden vermiyorum. Modun yapımcısı hangi linki verdiyse ben de size direkt o linki veriyorum kısaltılmış bir şekilde. Aksi takdirde başka bir link verirsem YouTube videomun altında direkt anında telif hakkı yiyorum maalesef. Böyle sorunlarla karşılaşıyorum. Bunu yani 6 kez veya toplamda 6 veya 7 kez falan yaşadım. O yüzden dedim ki ya en iyisi Discord'da bir tane mod link kanalı açalım, oradan paylaşalım dedim. O yüzden oradan paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar 3 tane portal aletimiz var ve bu portal aletlerimizi nasıl yapacağımızı hemen size göstereceğim. Göstermeden önce şöyle söyleyeyim. 3 tane kitabımız var ve bu kitapların hepsinde bu portal aletlerinin özellikleri ve nasıl yapıldıkları hepsi teker teker yazıyor. Mesela örnek veriyorum, normal portal gun modunu yapabilmemiz için, portal silahını yapabilmemiz için gördüğünüz üzere obsidyen ve demir ve end incisi denilen arkadaş lazımmış. Onu yaptığımızda portal silahımızı yapabiliyoruz ve özellikleri de alt kısımda takır takır yazıyor gördüğünüz üzere. Sayfamızı diğer şeye çevirdiğimizde GLaDOS Portal Gun diye bir şey var. Bu da patates Portal Gun silahı. Bunun tam özelliklerini ben de bilmiyorum. Bunu hiçbir zaman çözemedim, anlayamadım. Çok tuhaf bir silah. Ondan sonra son olarak da Rick and Morty Portal Gun'ımız var. Bunlar ses çıkartıyor. Bu Rick'i ben size göstereyim isterseniz. Zaten göstereceğim de. Bunların bir ses efektleri falan filan var arkadaşlar bu Rick and Morty'nin. Şöyle sağ tık yapıyorum. Buraya bir portal açıyorum. Şuraya da bir portal açıyorum. Bakın. Hop geçerken bir ses geliyor. Güzel bir şekilde böyle tuhaf bir hoş ses geliyor. Hemen aşağı iniyorum. Diğer silahımı göstermek için Blue Portal silahımızı alalım. Boyanmış bir şekilde başka hiçbir şey yok. Şuraya mavi yere attık. Şuraya da turuncuyu atalım. Buradan hop şuraya hop ışınlanalım. Aynen güzel bir şekilde ışınlandık. Ondan sonra arkadaşlar son bir aletimiz kalıyor. Orange Gravity Gun. Bunun da mavisi var. Orange'ı var. Herhangi bir özellikleri olarak açısından pek bir şey yok aralarında, öyle söyleyeyim. Konuşamadım, anlamışsınızdır inşallah. Hemen bunu da alıyorum. Bu da arkadaşlar yerde herhangi bir blok gördüğünüzde buna sağ tık yapıyorsunuz. Bir dakika, şöyle sağ tık yapıyorum. Sağ tıkımı yaptım. İstediğim yere doğru taşıyorum. Sonra hop bir daha sağ tık yaptığımda herhangi bir yere fırlatabiliyorum. Şu domuzu isterseniz bir fırlatalım. Domuzcuk gel, nereye gidiyorsun? Gel bakalım domuzcuk. Ha, bir dakika. Domuzu almak istiyorum. Alamıyorum. Domuzu niye vermiyor bana? Allah Allah. Bak domuzu vermiyor. Domuz.
Domuzu alamıyoruz arkadaşlar. Tuhaf. Aynen. Domuzu alamıyoruz. Hayvanları alamıyoruz galiba. Ne güzel. Hayvanlara zarar verdirtmiyor mod. Gayet bilinçli bir mod. Modun indirme linki açıklama kısmındaki Discord sunucusunda mevcut arkadaşlar. Oradan girip Discord sunucusundan indirebilirsiniz. Herhangi bir sorununuz olsa modu kuramazsanız, modu indiremezsiniz. Oradan Discord sunucusundan herhangi bir arkadaşlarla iletişime geçerseniz mutlaka size yardımcı olacaktır. Çok güzel bir ortam kurdum Discord'da. İşte ne bileyim, birine bir mod ihtiyacı oluyor. Hemen diyor işte beyler size şu mod var mı? Var olan işte mod paylaşım kanalına atabilir mi diyor. Hemen oradan biri mod paylaşım kanalına gönderiyor falan filan. Modu yükleyemeyen geliyor. Diyor işte abi yükleyemedim, nasıl yükleyeceğim falan filan, şöyle bir hata alıyorum diyor. Hemen sorununu 2-3 dakikada çözüp hallediyoruz arkadaşlar. Kendinize bakın, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.